Evet Elif, diğer sorumuz nedir?
Cihazımın güncellenmesini nereden kontrol edebilirim?
Harika bir soru. Bu soruyu soran e, son kullanıcımızı tebrik ediyorum. Zira bizim en güçlü olduğumuz alan bu alan. Ee, üzerinde çalıştığımız dönemden bugüne kadar, ilk başladığımız dönemden bugüne kadar yaklaşık olarak altmış dört altmış beş defa uygulamamıza ve cihazımıza güncelleme verdik ve bunun e, gururunu yaşıyoruz açıkçası. Çünkü e, birçok e, bug veya birçok geliştirme oluyor. Bu bizim için sizlerden aldığımız geri bildirimler veya bizim cihaz üzerinde gördüğümüz e, verilerle e, birleşerek yapay zekayı da tabii ki kullanarak güncellemeleri uygulama üzerinden, uygulamanın cihaza bağlı olması gerekiyor. Cihazın Wi-Fi'ye bağlı olması gerekiyor ve aplikasyon e, bizim verdiğimiz, yayınladığımız güncellemeyi fark ettikten sonra size bir bildirim gönderiyor. Bunu bazen otomatik de yapabilir. Size bunu e, bildirim olarak da atabilir. Lütfen bu güncellemeleri yapın. Cihazı en yeni versiyonunu en sağlıklı bir şekilde kullanabilmek için güncellemelerinizi yapın.